Omuz veren dava arkadaşlarımız. Bugüne kadar her ne yaptıysak karşılığında kendisine hizmet etmekten, kendisine evlat olmaktan daha büyük bir paye beklemediğimiz aziz milletimiz. Bugün burada olamayan fakat gönlü burada, umudu burada, alın teri burada olan tüm kardeşlerimize teşekkür ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu liderliğinde kurulan, kurulduğu günden itibaren coşkuyla, umutla, kararlılıkla yürüyen, her geçen gün hizmetini görmeye talip olduğu büyük Türk milletinin omuzlarında yükselen Anahtar Partimizin Afşin birinci olan kongresine hepiniz hoş geldiniz. Anahtar Parti'yi kısa bir süre içerisinde bu kadar kıymetli, bu kadar göze görünür, bu kadar öne çıkan parti yapan şeylerden bahsetmek istiyorum. Bugünlerde ülkemizin dört bir yanından toplanan, dört bir yanında toplanan kalabalıkların binlerce kişiyle açılışları yapılan il binalarımızın üç ay gibi kısa bir süre içerisinde beşer altışar bin üye kaydı yapan il teşkilatlarımızın, salonlara sığmayan kongrelerimizin bizlere verdiği çok kıymetli mesajlar var. Türk milleti zor zamanlardadır. Milletimiz zordadır. Memleketin ufkunda ümitsizlik dolanmaktadır. Sınırlarımız zordadır. Bulunduğumuz coğrafya, güvenliğimiz zordadır. Yoğun bir sığınmacı yükü altındayız. Neslimiz zordadır. Gençlerimiz, çocuklarımız hayal kuramaz oldu. Çocuklarımız zordadır. Çok yüksek bir enflasyon yükü altındayız. Geçimimiz, hayat standartlarımız, ekonomimiz zordadır. Emeklilerimiz kendilerine verilen maaşlarla temel ihtiyaçlarını giderememe noktasına gelmiştir. Emeklilerimiz zordadır. Adalette muazzam bir yığılma var, adalette zordayız. Siyasetin taşımak zorunda olduğu mesuliyeti, ahlakı taşıyamadığı için ritminde problem var, siyasetimiz zordadır. Kıymetli arkadaşlar, vatanımızın sorunları var. Fakat bu sorunları çözemezsek vatan sorunumuz var. Evet, bugün devletimizin sorunları var. Fakat devletimizin bu sorunlarını çözemezsek devlet sorunumuz var.
Memleketin hiçbir sorunu çözümsüz değil. Memleketin bunca imkanıyla, bunca kaynağıyla, bunca fırsatıyla fakirliği kaderi gibi gösterilen maharetsizlikten kurtarılmaktan başka hiçbir çözülmez sorunu yoktur. Ciddi bir yönetim maharetiyle bugün bulduğumuzdan çok daha fazlasını bulacağımızı biliyoruz. Milletimizin bize, partimize bu teveccühünden anlıyoruz ki milletimiz umutları tükenmiş değildir. Her darlıktan, her zorluktan kendisini kurtaracak aslan gibi evlatları olduğunu biliyor ve onlara sahip çıkıyor. Her şeye sirayet eden, adalete, bürokrasiye, iş dünyasına karışan bir siyasi anlayışın ülkemizi getirdiği nokta ortadadır. Siyaseti durması gerektiği yere çekeceğiz. Herkes görevini ifa edecek, her ferdimiz görevini en iyi şekilde yerine getirecek. Türk milleti devletinin çözülemez zannettiği sorunlarını bir bir çözecektir Allah'ın izniyle. Biz Anahtar Parti'yiz. Biz A Parti'yiz. Türk milletinin A planı olarak kurulduk. A planı olarak yürüyoruz. Sizlerin desteğiyle, sizlerin teveccühüyle büyüyoruz. Bu, bu mücadelemizde seksen beş milyon üyesi olan bir parti mesuliyeti taşıdığımızı, taşıdığımız bilinsin. Türk milletinin bir ferdini ayırmadan kayırmadan, ay yıldızlı al bayrağın altında müreffeh bir ülke hayalimizi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Sözlerimi bayrak şairimiz Arif Nihat Asya'nın bir duası, bir şiiriyle bitirmek istiyorum. Biz kısır sesleriz, minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Saygılarımı sunuyorum.